Futbol Vizyon'dan merhaba. Bugün gerçekten çok önemli bir konuğumuz var. Feyyaz Uçar'la birlikteyiz. Türk futbolunun efsanesi, tabii ki Beşiktaş'ın da ayrıca çok önemli bir değeri. Feyyaz Uçar, hoş geldin.
Hoş bulduk Haldun abi.
Ee, evet, şimdi seninle konuşulacak çok şey var tabii. Ee, çok e, anı sığdırdın bu sürecin içerisine. Ee, ama galiba şeyden başlayalım biz. Şu Avcılar'dan Beşiktaş'a gelme hikayenle başlayalım. Çünkü bir amatör takımdan Beşiktaş'a transfer sonrasında bir Beşiktaş efsanesi olmak.
Evet. Ee, amatör kümede oynuyordum. İki yıl oynadım. Daha yaşım on yediydi. Erken başladım. Orada bir e, yerel amatör olmayan başka bir kulüpteydim önce. Gençler Birliği adında bir kulüpte. Daha sonra Avcılar Amatör'de ikinci sezonumda yine o sezon işte gol krallığında e, kafa kafaya kaldık. Aynı golle e, bir e, sanıyorum Borusan'ın bir amatör takımı vardı. Oradan bir arkadaşla. E, o sene tesadüf oldu. Şöyle oldu. Hakikaten e, Atıf abi var, eski Beşiktaş yöneticisi. E, Atıf abi böyle gazetelere bakarken işte o sene gençlerle ilgili transferi yapacakken Beşiktaş genç takımıyla ilgili işte amatörlüklerden bakarken öyle bakıyor Feyyaz Uçar diye birisi yaşıma baktırıyor falan. Yaşımda tutuyor Beşiktaş genç takımına. Yani diyor bu çocukta bir şey vardır mutlaka. Bir araştırıyorlar. E, Atıf Keçeci, e, Atıf abi. E, daha sonra yaşımın uygun olması, bir de iyi referans geliyor. E, Atıf abi bir yöneticiyi yolladı şeye, e, Avcılar'a. E, geldi Avcılar'a. Ondan sonra da Avcılar'da güzel şeyler oldu. Bonservisime bir forma karşılığı aslında forma da istemedi Avcılar Spor Kulübü, amatör bir kulüp. Beşiktaş'a futbolcu vermek bizim için onurdur dediler. E, hayırlısı olsun dediler. Bu şekilde e, Beşiktaş'a bonservisim verildi. Beşiktaş genç takımında bir takım bir sezon forma jesti yaptı karşılığında. Bu şekilde Beşiktaş genç takımına gelmiş oldum. Öncelikli olarak genç takıma geldim.
Evet, tabii genç takımdan e, yukarıya gittiğini biliyorum. O dönemin sürecin e, yapısı öyleydi. Önce genç takımını alıyordu Beşiktaş, sonra A takımına çıkarıyordu. Şimdi e, tabii Beşiktaş'a geldiğin andan itibaren de hem taraftarın sevgilisi oldun hem de Türk futbolu için çok önemli bir oyuncu olduğun ortaya çıktı. Bu arada e, yani genelde e, o dönemi takip edenler bilir. Senin için e, hani bir golcüydün, genelde golcü denirdi ama Kibar Feyzo diye bir e, unvan e, almıştın. Onun e, kim yazdı, kim söyledi, nasıl çıktı ortaya?
Ya aslında Samet abi devamlı kibar derdi bana. Ben sahada böyle pek kimseyle yetişmeyen, takışmayan, hakemle uğraşmayan bir adamdım. Bu tabii idmanlarda da aynıydı. Çok fazla takım içerisinde hiçbir arkadaşımla problemim olmadı hiçbir zaman. Ee, Samet abi kibar aşağı, kibar yukarı falan. Ondan sonra diğer arkadaşlar da sağ olsunlar eksik kalmadılar. Bir de Feyzo <laughs> arkasına. Olduk kibar Feyzo abi. Yani Feyzo da değil adım ama canları sağ olsun.
Evet.
Ee, çok da bir şey değil tabii ki. Nasıl hitap etmek istiyorlarsa o şekilde hitap edebilirler bana.
Ama güzel bir söz yani, kibar güzel bir söz. Üstelik de bunu da öğrenmiş olduk. Samet Aybaba'nın buradaki payını da öğrenmiş olduk. Şimdi biraz e, oyuna doğru gidelim, yani Beşiktaş'a doğru gidelim. Çünkü o dönemi ben çok iyi hatırlıyorum. E, e, futbol tarihimizde unutulmaz bir maç var. Adana Demirspor maçı, on sıfırlık bir karşılaşma. Orada işte Metin Ali Feyyaz e, efsanesi, yani orada başlamıyor belki de orada taçlanıyor diyebiliriz. Şimdi e, o on sıfırlık maçla ilgili e, hafızanda yer eden herhangi bir e, not var mı? Çünkü ben bende var aslında da e, bir, bir not var mı diye soracağım. Bir de orada şöyle bir e, şey konuşuldu. Ya işte rakip daha fazla atmayın yeter bu kadar falan dedi mi? Böyle bir şey de basına yansıdı ama gerçek mi değil mi bilmiyoruz.
Yok. E, hatta karşıda Tekin diye bir kardeşim vardı. Orta sahalarında oynayan. Ara sıra yine e, şey yapıyoruz, telefonlaşıyoruz.
Kısa boylu, evet.
Hiçbir şekilde böyle bir şeye tenezzül etmediler. E, oynamaya çalıştılar. Zaten skorun oraya gitmesinin sonucu, yani sonucun oraya gitmesinin birinci sebebi bence Adana Demirspor'un centilmence mücadeleye devam etmesiydi. Ee, bir o kadar da önemli unsur bana göre Gordon Milne'in oyun felsefesiydi. Çünkü Gordon Milne kesinlikle atabildiğin kadar çok at. Yani onun için e, şu anda olsaydı aynı durum şöyle olurdu Haldun abi. Mesela Lucescu olsaydı bizim o zamanki hocamız beş sıfırdan sonra tamam derdi. Oyunu pasa çevirin, pas oynamaya çalışın derdi. E, ama Gordon'un böyle bir şeyi yoktu. Yani Gordon'un öncelikli olarak ne bileyim hangisi doğru onu da bilemiyorum açıkçası. Yani beş sıfırdan sonra rakibe saygı deyip pasa çevirmek oyunu o mu saygı, yoksa hayır futbolun gerekleri rakibi rakibi yine saygı göstererek e, bu da başka bir şekilde bir olay. Yani ikisinin de aslında hangisinin doğru olduğunu halen bilmiyorum. Yani e, o skorun e, birinci sebebi Adana Demirspor'un centilmenliği bırakmayıp oyuna devam etmeleri, hiçbir şekilde bize durmayın, yapmayın, etmeyin demeyip demeyip e, oyuna devam etmeleri, gol atmaya çalışmaları. Bir diğer unsur da işte Gordon Milne'in bu şeyiydi. Gordon Milne biliyorsun abi, e, kenarda oturur yedek kulübesinde. Sahaya çok fazla müdahale etmezdi.
E, bu kesinlikle bir dezavantaj değil. Bence hafta içerisindeki idmanlarından emin olan bir teknik adam oraya oturur, maçını seyreder. Çok gerekiyorsa bir iki müdahale yapar. Yani saha kenarında habire sahaya müdahale etmek gerekmiyor. He, takımdan yeni başlamışsındır. Ee, bazı şeylerde müdahale etme ihtiyacı duyarsın. Ee, şimdi zaten seyircisiz maçlarda oynanacak biliyorsun.
Evet.
Artık kenarda çok çığırtkanlar olacak abi. <laughs> Enteresan bir durum yaşanacak. Teknik direktörlerin sesini çok duyacaklar bundan sonra. Bilerek ya da bilmeyerek hocalarımızın kenardan sesleri bütün naklen yayınlarda çok fazla duyulacak. Ha, bu doğru mudur, yanlış mıdır? Bana göre hafta içerisinde takımını iyi hazırlamış olan bir teknik adamın çok fazla sesini duymayız kenarda. Ama e, hala oyuncuların eksiklerini gören ve daha fazla gelişmesini isteyen, e, maç kazanmaya çok odaklı, e, sportif başarıya odaklı teknik adamlarda da o ses daha fazla yükselecek. Bu e, seyircisiz maçlarda çok duyacağız.
Duyacağız, evet. Genelde de e, izliyorduk. Şimdi e, Metin-Ali Feyyaz, M A F e, dediğimiz böyle bir e, yani klasik tabirle şeytan üçgeni gibiydiniz. Şimdi e, herkes biliyordu ki bu üç üçlü e, çok iş yapar sahada. Tabii ki arkanızda Şifo Mehmet Rıza gibi çok önemli oyuncular var da fakat bir türlü tedbir alamıyorlardı. Yani sırrı neydi o işin? Tedbir alamıyorlardı ve üçünüz de çok e, aktif, çok dinamik ve çok oyunun sonucuna etki eden oyun oynuyordunuz.
Şimdi abi yine tekrar aynı konuya geliyoruz. İlk sezon itibariyle Gordon Milne'nin geldikten sonraki bizim Metin-Ali Feyyaz olmamız Gordon Milne dönemlere rastlıyor. Ee, takımın oyun anlayışıyla alakalı. Ee, normal bildiğimiz e, bir İngiliz sistemi oynuyorduk ama sadece bir farkı vardı. Ee, biz geriden çok fazla uzun top atmıyorduk. E, attığımız pasları da direkt santrafora böyle bel hizasında bir pas. Santrafor orta sahaya indiriyordu ve tekrardan kanatlara gidiyordu top. Kanatlardan varyasyona çalışıyorduk. E, ve bu, biz bunu ilk sene çok zorlandık. E, ama ikinci sene e, ve bir sonraki sezon zaten ikinci sezonda şampiyonluğu yakaladık. İş artık biraz otomatiğe bağladı. E, ve bu arada Gordon'un e, bir tek pas çalışması vardı. Her idmanın sonunda bir yirmi dakika herkesin istediği mevkide oynadığı, biraz da işin keyfini almamızı sağlayan bir tek pas oyunu. Bu bize sadece çabuk oynamayı değil, doğru pozisyon almayı da gösterdi. E, ve dolayısıyla biz daha top gelmeden nasıl ilk tekte topu ayağımızdan çıkarmanın hazırlığını yapmış oluyorduk ve maçlarda da bu bize çok bir rahatlık sağlıyordu. Bir iki pastan sonra ne zaman rakip böyle daraltıyor, baskı yiyeceğiz, bir tek pasla oradan hemen sıyrılıveriyorduk. Zaten o arada da ya herkes biliyor bunların nasıl oynadığını, niye önlem alamıyorlar diyorlardı. Bunun da sebebi buydu. İhtiyaç olduğu zaman tek pas oynamaktı. Yani bunun başka bir sırrı yoktu aslında.
Evet, çünkü o zaman Pardon, o zaman konuşuluyordu bunlar.
Ve biz bunu
Yani niye yani biliyoruz ama e, önlem alamıyoruz deniyordu.
Ya Haldun abi şimdi çok enteresandı. Yani bizim sol tarafta Walsh oynuyordu, sağ tarafta da Rıza oynuyordu. Yani e, Walsh yüz metreyi en az <laughs> koşan adamımızdı. Yani Walsh bizim kendi sahamızdan bile orta yapıyordu. Rıza keza öyle çok süratli bir kanat oyuncusu değildi. Rıza biliyorsun atom karınca, oyunda devamlı olan, devamlı top alan. Mesela maç boyunca en az yirmi tane sağdan, on on beş tane de soldan orta geliyordu. Dolayısıyla e, geçenlerde de bir e, soru olmuştu. Esprili bir şekilde e, onu cevaplayayım ben. E, aslında oyunun şeyine yönelik. E, bana şöyle bir soru geldi. Metin ve Ali ile en çok paylaştığın şey nedir futbol hayatında? Ben de dedim ki ön direk ve arka direk.
<laughs> Gerçekten öyle ama. Yani o
Ve biz bu ortalara ve biz bu ortalara Haldun abi birimiz ön direğe koşuyordu, birimiz arka direğe koşuyordu. Ön direğe koşmak çok önemliydi arka direkten. Niye? Ön direğe koştuğun zaman vuramasan bile rakibe vurdurmamış oluyordu ve kaleciyi kaleye hapsetmiş oluyordun. Arka direkteki adam boş kaleye vuruyordu topu. Yani bir sırrımız buydu.
evet.
Sağdan soldan gelen ortalar, sıkıştığında tek pasa döndürmek oyunu ve bu ortalarda ön direk ve arka direk çapraz koşuları. E, bu şekilde e, hakikaten e, çok başarılı sonuçlar elde ettik.
Ben özellikle o ön direk, arka direk meselesi tabii biz izlerken de çok net bir şekilde gözlemliyorduk. Yani biriniz hızla ön direğe, biriniz arka direğe gidiyordunuz. Savunma bir anda yelpaze gibi açılıyordu. Onu tabii e, sen e, senin ağzından duymak daha farklı bir şey. Şimdi şu şeye gelelim. En sevdiğin goller e, diye bir şey sorayım sana. E, tabii çok sayıda gol attın ama şöyle aklına gelen en sevdiğin, en güzel gollerin dediğim zaman hangileri olabilir?
Milli maçta Avusturya'ya attığım gol, üç sıfırlık maçtaki üçüncü gol, Rıdvan'ın iki golünden sonra attığım gol, dönerek şöyle yarım bir voley. Artı Fenerbahçe'ye attığım bir iki sıfırlık maçta iki sıfır kazandığımız ikinci gol. Onlar estetik olarak çok güzel goller. Bir de Bolu'ya attığım bir gol vardı abi. Bolu Spor'a o sezon Ee, özellikle o maç için Bolu Spor'la T R T'nin bir anlaşmazlığı olmuştu ve maçı çekememişti T R T. Hakikaten bana göre çok güzel bir goldü ama o hiçbir zaman yayınlanmadı. Sadece birkaç e, böyle kendi şeyiyle çeken e, bir yerlerde yayınlandı ama en güzel gollerim bunlardı.
Evet. Bir de Inter'e attığın kafa golü var değil mi?
<laughs> Evet. Inter'e attığım kafa golünü e, maç oynanıyor. Tabii Zenga da herhalde bir sekiz dokuz maç gol yememiş Inter kalecisi. Gol yemiyor falan. Süleyman abi sanıyorum sağdan bir orta yaptı. E, geldiği tarafa doğru kafayı vurdum. Çatala doğru gitti. Top takıldı. Kimse anlamadı önce ne oldu <laughs> falan diye.
<laughs>
Tabii o zamanlar Türk takımlarının dışarıda gol atması falan pek nadir görülen olaylardı. bir sıfır öne geçtik ama ne yazık ki maçı bir sıfır bitiremedik. iki bir yenilmiştik Inter'e.
Evet, evet. Ama tabii güzel goller. Şimdi tabii e, şunu söylemem lazım. Yani e, futbolculuk döneminde senin dönemin biraz talihsiz bir dönem. E, Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonası e, heyecanlı yaşayamadınız. Öyle bir ukde kaldı mı içinde? Yani ya keşke biz de yaşasaydık diye.
Yani hayatımızdaki en büyük eksik o. Yani o dönemde yaşamış olmaktan, o, sez-, o sezonlarda Beşiktaş forması giymekten çok gururluyum, mutluyum ama e, dediğin gibi abi, yani bir Avrupa Şampiyonası, bir Dünya Şampiyonası, ne bileyim Şampiyonlar Ligi'nde e, oynanabilecek maçlar bizim e, tam böyle sonumuza denk geldi. E, ondan sonra e, bence çok büyük bir şans. E, şöyle bir şans, Şampiyonlar Ligi, işte UEFA Avrupa Ligi, bunlar e, futbolcu için büyük bir fırsat. Biz e, o zamanki elemede şöyle oluyordu. E, bir takım çıkıyordu, gruplaşma, yani grup grup yapmıyorlardı takımları. Şimdi grupta başlıyorsun mesela, en az bir e, altı maçın garanti. Yani içeride dışarıda oynuyorsun. Elenme diye bir şey söz konusu değil. E, bu altı maçta mutlaka kendini gösterebileceğin zamanlar oluyor. Mesela o konuda ben çok üzülmüşümdür. Mesela Malmö üç iki, iki iki kaldığımız maçlarda orada iki burada bir gol attım, elendik. Mesela Dinamo Zagreb'i burada bir sıfır yendik.
Ama orada söz, sözünü kesiyorum.
Orada elendik.
Orada Recep'in de muhteşem bir golü var değil mi?
Recep'in golleri zaten her zaman muhteşemdir abi. Yani her iki kaleye de fark etmez onun için yakın <laughs> atar.
<laughs>
Ee, yani keşke o dönemde de böyle şu anki sistem gibi bir uygulama olsaydı. Hem bizler için hem Türk takımları için kendini gösterme fırsatı çok daha önce ele geçecekti diye düşünüyorum.
E, tabii gerçekten öyle. Bugün çok farklı bir noktadayız. Ben tabii senin e, hani onunla ilgili bir soru sormak için değil ama Güven Önüt'ten sonra e, Beşiktaş'a gol krallığı getiren bir futbolcusun. Bunu da e, bir yerde e, geçmek lazım, konuşmak lazım. Milli takımdan bahsedince e, şunu söylemem lazım. Tınaz Tırpan'la yaşadığın, yani senin tabii genelde yaşadığın çok şey var da Tınaz Tırpan'la yaşadığın bir olay var. Onu e, anlatmanı isteyecektim. Galiba antrenmanın sonunda bir on beş dakika gibi bir e, mesele var. Yavaş oynayın falan gibi bir şey var. Yani o hikayeyi bize de anlatır mısın? Güzel olur diye düşünüyorum.
Şimdi Tınaz Hoca işte idman sonu kamptayız. Çok da önemli bir maç öncesi. İdman sonunda topladı bizi. Dedi bir on beş dakika dedi böyle bir rahat bir hem oynadığınız oyundan keyif alın. Hem de dedi işte yavaş yavaş hiç kendinizi sıkmadan yormadan on beş dakika oynayın. Ben de duramadım. Tabii zaten biraz bazı konularda çenem düşüktür. Hocam dedim beş dakika oynayalım ama çabuk oynayalım dedim.
<laughs> Çok ya o unutulmaz bir şey yani. E, tabii e,
Tınaz Hoca böyle söyleyecek bir şey de bulamadı. Yani aslında bir taraftan da mantıklı abi. Yani oynayalım ama çabuk oynayalım. on beş dakika.
on beş
Gerçekten ilginç bir anı. Tabii vardır mutlaka hatırladığın Metin'e, Metin Ali Feyyaz üçlüsünde ya da işte Şifo ya da şeyle bir anın var mı bilmiyorum. Öyle bir şey var mı diye bir sorayım sana, hatırladığın hemen.
Abi anılar çoktu zaten. Ee, anlatı anlatı da bitirdik aslında. Anlatacak anı kalmadı ama yani genelde keyifli bir takımdık. Tatillere e, mümkün olduğu kadar beraber gidiyorduk. Saha dışında da birlikte vakit geçiriyorduk. Ee, yani şu anda aklıma gelen anılarla ilgili mesela disiplinli takım derlerdi. Çok da disiplinli bir takım değildik ama sahaya çıktığımızda herkes böyle birbirine e, saygı duyardı. Mesela e, takımdaki herkes, onunla ilgili bir anlatmadığım bir şey anlatayım. Anlattım daha önceden de. Şenol geldi bizim, e, Şenol Fidan. E, Boluspor'dan sanıyorum.
Evet.
E, kardeşim biraz e, şeydir böyle, keyiflidir, rahattır falan. İdman oynuyoruz. İdmandayız böyle. Bir böyle çok pas oyunu bana bir bacak arası attı bu Şenol. Tamam mı? <laughs> Yani şimdi bir tamam defans için zor bir şey de beşlik yemek. Allah bana da bir koysun bu beşlik yemek. Tamam mı? Şimdi Şenol da yeni gelmiş. Döndüm dedi ya pusundan dikkat et falan filan böyle Şenol'a diklendi. Ondan sonra Şenol'da da geri vites yoktur o. İnce vücuduna rağmen hemen böyle dayılanır her yerde. Ondan sonra tam böyle böyle birbirimize yaklaştık. Oradan Metin ne yapıyorsun dedi. Yani falan. Ben de dedim herhalde Şenol'a diyecek. E, Metin bana doğru yürüdü. Ne yapıyorsun oğlum sen dedi. Daha çocuk yeni geldi bırak dedi falan. E, yani Metin'in orada Şenol'a değil de bana tepki göstermesi e, aslında bizim bir takım olma yolunda ne kadar önde olduğumuzu gösteriyor.
Evet, gerçekten güzel. Şimdi şeyi soracağım sana. E, bu e, sizin döneminizde gerçekten bu tür espriler çok fazlaydı. Senin döneminde hatırladığın en esprili oyuncu kimdi diye sorsam mesela, espriler olarak önde oyuncu.
Ya Metin o konuda çok öndeydi abi. E, zaten hayatı boyunca da böyle gitti kardeşim. Bana göre çok daha önemli yerlerde yurt dışında oynaması gereken bir oyuncuydu. Ama Metin böyle espriyi, hayatı seven bir kişilikti. Ee, takımda mesela şey vardı bizde, Metin ve Zeki vardı. Metin Akpınar'la Zeki Alasya. Metin bizim Sarı Fırtına, Zeki de bizim Bergama'dan gelen Zeki. Bunlar ikisi devamlı şeydiler, böyle kankaydılar. Metin anlatıyordu, Zeki gülüyordu. <laughs> Metin anlatıyordu, Zeki gülüyordu. Böyle Metin'e otur böyle biraz bir iki muhabbet et. Bir de böyle masada zararlı içecekler falan olursa ondan sonra sabaha kadar Metin güldürür abi hepimizi.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Ee, bir de şey e, hikayesi var şu çok meşhur, seni antrenmana davet edilme, topluca e, antrenmana davet edilme, antrenmanlara geç kaldığın için bir e, hikaye var. Geçen gün Mehmet de anlattı onu. Hep beraber bağırıyorduk diyor.
Sağ olsunlar abi, o konuda arkadaşlarım ellerinden geleni yaptılar beni idmana zamanında yetiştirme adına. Ee, benim e, oturduğum ev e, Beşiktaş'taydı ve yüksekteydi, böyle kot farkı vardı. Oradan aşağıdan yatak odamdan rahatlıkla görüyordum bizim sahayı. Ondan sonra e, sabahları tabii o zaman daha telefon, cep telefonu yoktu abi. Yani çok büyük şanssızlık bana göre. Şimdi cep telefonunu kuruyorsun, yedi dakika sonra tekrar çalıyor falan. Eskiden o çalar saatler vardı. Teknoloji tabii aslında suçlu burada. Ben değilim. <laughs> Ben erken yatıyordum <laughs> diyormuşum.
<laughs>
Çok biraz erken yatamıyordum. Uyku problemlerim hala devam ediyor. Çok böyle erken yatıp erken kalkan bir şahıs değilim. Bir de günde yedi saat uyku bana yetmiyor abi. En az bir dokuz saat uyumam lazım. Halen öyle devam ediyor. Bu herhalde bünyeyle alakalı bir şey. O zamanlarda da işte sabah onda idman başlıyor. Gordon sağ olsun altı yıl çalıştı idmana. Bir idman öğleden sonra yapmadı abi. Ya altı yıl çalışırsın, her idmanı sabah onda mı yapar? Sabah on idman.
Bizim muhabirler de şikayet ediyordu o zamanlar.
Ben mecburen geç kalıyordum.
<laughs>
Yoksa böyle ne bileyim arada bir öğleden sonra olsa haftada iki kere erken kalkarsın. Üç kere istediğin saatte. Biraz ayar yapabilirdim. Oradan aşağıdan başlıyorlardı bana. İşte çocuklar sağ olsunlar hep beraber uyandırıyorlardı. Oradan hemen iki dakikada geliyordum. Ee, bir de şunu tavsiye ediyorum futbolcu kardeşlerime. Kesinlikle idman yerine yakın yerde oturmasınlar abi. Çünkü yakın diye hadi şimdi giderim, hadi şimdi giderim, idmanı kaçırıyorsun. Mesela Fenerbahçe'de oynarken ben kırk dakika sürüyordu. Bahçeşehir'den Kadıköy'e gidiyordum. Hiçbir zaman da geç kalmadım. Çünkü mecburduk, erken kalkmak zorundaydık.
Öyle derler ya okulda da en, en yakında oturan öğrenci en geç gelirmiş. Öyle derler ya.
Aynen öyle.
<laughs> Peki e, tabii Süleyman abi, e, Süleyman abiden söz etmeden rahmetle anıyoruz. E, geçemeyeceğiz. E, o da sanki şey gibiydi. Yani Süleyman abi e, Hababam sınıfındaki e, Mahmut Hoca gibiydi. Yani sizi evlatları gibi görür, korurdu ama bazen de e, dişini gösteriyordu galiba, değil mi?
Tabii Sayın Başkan'la biz çok sık görüşmezdik abi. Sezonda iki üç kere görüşürdü. Ne televizyonda ne de e, bireysel olarak karşılıklı. Çünkü öyle bir kişilikti, öyle bir karakterde. Oyuncusuyla gerektiği zaman, ihtiyaç olduğu zaman otururdu, konuşurdu. Bence çok önemli bir özellik bu. Ee, ve dediğin gibi böyle bize hepimize şefkatli davranırdı. En ufak bir sorunumuz olursa saha içinde dışında ne olursa olsun mutlaka başkanımızla paylaşırdık ve bir şekilde çözülürdü. Yani kızması gerektiği zaman da e, kızardı bize, şeyini şey ettirtmeyin bana derdi.
<laughs>
Yani onu söyletmek için zaman zaman kızdırdığımız da oluyordu.
<laughs> Biliyorum, biz konuşurken de öyle söylerdi. Peki e, bir ayrılık öyküsü oldu. E, bir e, orada o ayrılık öyküsünde e, gücendiğin, kızdığın kimse var mıydı? Çünkü Beşiktaş'ta herhalde bırakmayı arzu ederdin.
Ya tabii bizim için önemli olan oydu ama şimdi kulüplerin de bu tabii stratejisidir. Belirli bir süre sonra takımın yenilenmesi lazım. Biz de kariyerimizin sonuna geliyorduk. Aslında öncesinde işte Ali'nin bir Kayserispor'a gidişi, işte Metin'in bir Vanspor'a gidişi askerlikle alakalı da olsa, yani onlar çok fazla tepki toplamadı. Yani o dönemlerde artık takım yavaş yavaş o dönemdeki takım yenilenme aşamasındaydı. Benim Fenerbahçe'ye gittiğimden dolayı çok büyük olaylar oldu. Aslında diğer arkadaşlarım da yavaş yavaş ayrılıyordu. O süreçte de kimseye kırgın olmanın da bir anlamı yok. Öyle gerekiyordu demek ki. Kulüp öyle düşünüyordu. Ee, orada işte bir çek olayı oldu. Çek olayı da herkes bilmeden attı, tuttu, yazdı, çizdi. Ee, aslında orada bir tane değil, üç tane çekin tarihiyle ilgili sıkıntı vardı. O üç tane çekin birinin tarihinde de e, bizim avukatın e, tarih geçerse, çünkü öbür iki çekin tarihi geçmişti ve bir işe yaramayacaktı. Benim zarar görmemem adına bana sormadan avukatın yaptırdığı bir şey, çekin arkasını yazdırmak. E, bu da tabii ki iş hayatında doğal bir şey ama bizim sportif dünyamızda biraz şey tabii, yani kulübün oturursun, konuşursun, karşılıklı halledersin. Bu tamamen benim dışımda gelişen bir olaydı ama tabii ki fatura bana patladı.
Son sorum, tabii onu da merak ediyoruz. Ben merak ediyorum. Mutlaka e, izleyiciler de merak edecek. Yani Beşiktaş Sergen Yalçın buluşması. E, bu buluşma e, olumlu bir tablo getirecek mi? Beklentin nedir senin?
Ben çok mutlu oldum abi bunu duyunca. Kızım geldi abi. Kızım istiyor sana.
<laughs> Gelsin.
Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Gel Sergen abine anlatalım. Onları çıkaralım istiyorsan. Annesi yardım edebilir.
Evet.
Tamam, çıkarmayalım.
Tamam.
Ya bu da bizim
<laughs> Maşallah. Merhaba. Merhaba, nasılsın?
biz şimdi tabii hazırlıkları yaptığımız için böyle şeylerimiz de kolumuzda. Değil mi?
Deniz mevsimine hazırlık var yani.
Evet, deniz mevsimine şimdiden hazırlanıyoruz. Girebilecek miyiz yazın? Tabii o biraz tartışılır. E, onun için hazırlıklarımız devam ediyor. Sergen konusunda abi çok mutluyum. E, ben Sergen'le futbol oynadım. Hocalığını da yaptım. Şöyle oldu. E, Lucescu'nun yardımcısıydım yüzüncü yılda. Sergen de bizim oyuncumuzdu. E, her zaman söylüyorum. Bir kere daha e, memnuniyetle söyleyeyim. E, Lucescu'nun futbol konuştuğu tek oyuncumuzdu Sergen. Yani onun fikirlerine önem verirdi. E, dolayısıyla e, Sergen'in zaten e, bu bir tercihiydi. Sergen'in tekrardan sahada Sahada olmak ya da olmamak. Ama sahada olması beni çok mutlu ediyor. Dilerim uzun süre Beşiktaş'ın başında kalır. Çünkü böyle bir istikrara ihtiyacı var. Türk futbolunun, Beşiktaş'ın, e, Türk spor kamuoyunun ihtiyacı var. Benim kızım bunu bir bakalım Haldun amca.
O, onun mesleği belli oldu yavaş yavaş. <laughs> O...
Oley oley yap bakalım.
Oley, oley, oley.
<laughs>
<laughs>
En büyük?
Evet. Kimmiş en büyük?
En büyük?
Beşiktaş.
Evet.
Oo, tamamdır. Son, son e, mesaj gayet güzel. Feyyaz, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim abi.
E, çok teşekkür ediyorum.
Benim
E, yavruna da nice uzun yıllar diliyorum. E, bakalım inşallah onun daha önünde çok yılı var. Havuzlara falan girer inşallah. Tekrar teşekkürler.
çok teşekkürler. Çok sağ olun abi.
Ben de bir.
Saygılar sunarım.